Nizip Ticaret Borsası'ndan Gaziantep Milletvekillerine ziyaret. Nizip Ticaret Borsası Yönetim Kurulu ve Meclis üyeleri Gaziantep Milletvekillerini makamlarında ziyaret etti. Ziyaretler kapsamında Gaziantep Milletvekilleri Mehmet Erdoğan, Şamil Tayyar, Nejat Koçer, Abdülkadir Yüksel, Ahmet Uzer ve Ümit Özdağ ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araya gelen Borsamız Yönetim Kurulu ve meclis üyeleri milletvekillerine borsamız çalışmaları hakkında bilgiler verdi. Gaziantep milletvekilleriyle yapılan görüşmede konuşan Nizip Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Sarı, ülke gündeminin terör olayları ve Orta Doğu'daki karışıklık ile dolu olduğunu söyleyerek bu durumun ekonomik yapıyı da etkilediğini belirtti. Gaziantep ve Nizip olarak özellikle Orta Doğu pazarında sıkıntılar yaşıyoruz diyen Başkan Sarı, olayların son bulmasını ve yaşanan kayıpların bir an önce telafi edilmesini beklediğini belirtti. Ayrıca Nizip'in en büyük değeri olan Antep fıstığının destekleme kapsamına alınması gerektiğini belirten Başkan Sarı, fıstık ilçemizin en büyük değeri. Nizip Ticaret Borsası olarak Antep fıstığının destekleme kapsamına alınmasını istiyoruz. Ürünü verilecek destekleme ile hem kayıt dışılık önlenecek hem de çiftçi daha fazla ürün alabilmek için verimi arttırmanın yollarını arayacaktır. Gaziantep milletvekillerinden beklentimiz bu konuda çalışma yapılmasıdır. Çünkü bu konu ilçemiz için büyük önem arz etmektedir dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştirilen ziyaretler Gaziantep milletvekillerine günün anısına takdim edilen hediyeler ile son buldu.